Kayıt.
Merhaba, benim adım Engin Akın, HASATSAN firmasının yetkilisiyim. Bugün size e, iki bin elli e, model makinemizin, aslında iki bin elli model, e, iki bin T modeli, e, iki bin Eco modeli hemen hemen birbirine çok yakın. Onun için ayrı video çekmeyeceğim ama hemen bu, bununla, bununla alakalı söylediklerimiz onlar için de geçerli olacak. Şimdi iki bin elli modelimiz kabuklu bir model. E, bu modelimizi size atıyorum kurulumla alakalı nasıl kurulacağını, nasıl kullanılması gerektiği hususunda Özkan Ustam'la birlikte e, beraber size yardımcı olacağız. Şimdi ilk önce hatta ilk önce şaft nasıl takılır, şaft takılırken neye dikkat edilir? O husustan başlayalım. Özkan Ustam size bir göstersin. Özkan Ustam bir anlat.
Cırcırlı tarafı makine şaftımızın.
Kalın, kalın taraf, cırcırlı gördünüz. Burada bir taraf kalındır şaftın, bir taraf incedir.
Bir taraf kalın, ince.
Cırcırlı tarafa makineye takılacak.
Makine.
Bunu unutmayın. Tamam, kilitledi.
Bu kadar.
Bu kadar. Şu anda bak ters, ters çevirdiği zaman makine dönmüyor.
Ve cırcırını gösterelim.
Bu tarafı diğer tarafa döndüğü zaman döner. döner. Anladınız mı? Onu da söyleyeyim. Tamam, bu bu kadar. Özkan Ustam, şimdi bu makineyi sen fanları, bu, bu fan, fanları, şunları, bunları, ne iş yaptığını e, Türkçe'de bize anlatmaya çalış.
Tabii ki.
Bu makinede kaç tane fan var mesela?
İki, iki adet fanımız var.
Anlat bakalım Ustam.
Basma fanımız ve ana fan, emme fanı.
Emme fanı, vakum fanı. Yani araziden fındığı çeken bu, şu fan, arazi ortadaki fan, araziden fındığı yüz metre araziden, derenin dibinden fındığı makineye getiren fan bu.
Emme, vakum fanı.
Bu fan ise, bu fanın başka bir bu fan ise sadece fındığı makineye gelmiş fındığı, makineye gelmiş fındığı ramorka basmaya yarayan, ramorka basmaya yarayan, şuradan göreceksiniz, şuradan da ramorka basmaya yarayan, buraya atıyorum böyle yedi sekiz metre olsun takıyorsunuz. Ramorka basmaya yarayan e, fandır. Başka bu fanın başka, birinci fanın başka da bir fan, şeyi yoktur. Bu makinede iki bin iki yüzler gibi çok ayar yoktur. iki bin iki yüzde burada dolu baş fındık ayarı vardı biliyorsunuz. Bu, bu iki bin elli makinemizde sadece kabuk ayarı var arkadaşlar. Özkan göster. Bu kabuk ayarında olay nedir biliyor musunuz? Makineye fındık geldi. Makineye fındık geldi. Girdi. Buradan şu kazandan, kazandan, şu kazan, kazandan, kazandan aşağı inerken burada hava basıyor. Bunun içinde hava çarkı var. Göstereyim ben size. Şuradan aç göster. Şurada çark var. Burada açtığımız zaman karşıya hava basıyor. Hava bastığı zaman da karşıdan gelen yaprak, ot, zuruf, kabuk, kavsuk hepsi karşıdan gösterelim oradan. Özkan. Kavsuğu buradan, buradan atıyor. Şu kapak ayarını da göster. Kapak ayarını da göster.
Tabii ki.
Yavaş yavaş. Şurada gördüğünüz gibi iki ok arasına çok kapat, çok kapatırsanız, çok kapatırsanız burada fındık atmaya başlar.
İki okun arası.
Çok açarsanız karşıdan gelen vakumu öldürürsünüz. O yüzden genelde şöyle, şöyle dört beş parmak, şöyle dört beş parmak dursun burası. Buna dikkat edelim. Burada başka da bir, bu iki bin ellide başka da bir ayar yok. Tek ayar, vakum ihtiyacın varsa traktörüne gaz vereceksin. Gaz verdikten sonra da vakum istediğin kadar bu vakumu üretir. Gelelim şeye, Özkan şeyi anlatalım.
Bu şu taş ayıklamanı size göstereyim. Bu ayar düğmesi, ayar, ayar kolunu gösterelim. Bu makinemizin özelliği şudur arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz. Şurada şu burada perde var. Fındık girerken burada fındık şurada bir ayar ayar kolu da var. Şurada. Burada burada ayar ayar yaparak fındık karşıya kazana geçirip taşı buradan düşürüp şuradan düşür, düşürmek şey düş, düşürmemiz gerekmektedir. Ancak buradaki amaç böyle her türlü taşı her türlü taşı değil. Yani patoz, patoz makinesine zarar verecek taşı buradan düşürüyoruz. İyice, iyice taşlar karşıya geçebiliyor. Yani böyle yüzde yüz taş ayıklama diye bir kavram yok ama taşın büyük bir kısmını şurada güzel ayarını yaparsak, şu, şuradan şurada krepi ayarlarsak, şurada da perdeyi düzgün şekilde ayarlayabilirsek, şurada gördüğünüz perdeyi, şurada perdeyi bak şurada, şurada, şurada göster. Ha, görüyorsunuz veya şurada, şurada iniyor kalkıyor. Şu perdeyi de aşağı, aşağı yukarı ayarlarsak, buradan buradan amaç, buradaki amaç fındık karşıya geçip taşı burada durdurmak. Bunu ayar yaparsanız fındık, fındık e, güzel bir fındık toplamış olursunuz. Yani en azından patozcu, e, patoz, fındık patoza verirken taştan dolayı size sıkıntı yap, yapmaz. Bunda başka da bir, başka da bir özellik yok. Gelelim şuradan. Ne oldu ki? Kavanoz tıkandı, o bir şey oldu. Alt, altta açma yerini göster Özkan. Altta, altta mesela şey, şey bant tıkandı diyelim. Oradan açın şurayı. Onu açarsınız, oradan boşaltabilirsiniz. Üstten de açabiliyorsunuz buradan gördüğünüz gibi. Hem buradan da açılabiliyor hem de alttan da. Alttan da açılabiliyor. Nasıl açılıyor? Şey yapalım. Onları gör, gör, gördünüz bunları da. Buradan da açılabiliyor. Müdahale edebiliyor. Şuradan da istersen şuradan da tık diye aç, açabilirsin. Şuradan aç şurayı Özkan. Şunları aç. Tamam, tamam gerek yok. Tamam, bunları açıp da şuradan tutuyorsunuz, kaldırıyorsunuz. Bu da açılabiliyor.
Evet.
Burada başka bu makinede anlatabilecek bir şey yok. Bu makinede yani çok çok çetrefilli kapsamlı bir makine değil zaten. O kabuklu makine olduğu için böyle ince ayar olan bir makine de değil. Yani e, dağda, tepede, derede, düzde, ovada her yerde çalışabilecek makine. Kullanımı kolay bir makinedir. Kullanımı kolay olduğu için e, vatandaş tarafından çok sevilen, sevilen bir makinedir. Yani iki bin iki yüz gibi operatör istemez. iki bin iki yüz operatör isteyen bir makinedir. O da birkaç gün elinin alışana kadar makineye seni biraz uğraştırabilir. Ama bu bak kullanımı basit, basittir. Takın hortumu, basın, verin şaftı takın. Şaftı takın, şey yapın, e, çalışın. Bir, burada bir önemli husus daha var. Bu makineler aynı zamanda T koluna da bağlanabiliyor. Şuralardan T koluna bağlanabiliyor. Şuradan görüyorsunuz. T koluna bağlıyken T koluna bağlıyken, şaft takılıyken makineyi aşağı yukarı indirmeyin. Yine ana mili kaydırırsınız. Ana mili kayarsa kasnak kayar. Kasnak kaydığı zaman da bütün makinedeki bütün denge bozulur. Ona dikkat edin. Yani T, ister T kolunda kullanın, isterseniz çeko okuyla kullanın. Ama anladınız mı? Çeko, yani makine, makine o şaft takılıyken ister T kolunda, isterse de çeko kolunda olsun. Kesinlikle e, kullanmayın. Kullanmayın. Yani hareket etmeyin daha doğrusu. Ama sadece başka da bir şey yok. Başka da aklımıza bir şey gelmiyor. Başka da aklınıza çeşitli bir soru olursa bize her, her daim sorabilirsiniz.
Şunu görelim. Şurada mesela burada şunu göstereceğim. Şurada açın. Şurada krepleri var. Her şey var. Şurada belli.
Gergi yerlerimiz.
Burada. Gergi yerleri burada. Kayış gergi yerleri de burada. Bak göstereyim burada. Bak her kayışın burada bir gergisi vardır. Bakın şurada. Kayış gergi azdan ara ara. Açın bakın. Kayış gergiler nasıl? Gergilerinizi kontrol edin. Yağlama ile alakalı iki bin iki yüz alakalı yağlama videosu yapmıştık. Onu aynı bu hemen hemen bununla da geçerli. Sadece onun ekstra, onun haricinde şurada bir, şurada iki, iki de aşağıda var, dört tane var. Aynı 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 rulmanda.
Güç ve karşılığı.
Burada da var, şurada da var görüyorsunuz. Şurada. Yani zaten yani milin döndüğü, dönen, dönen bir şey varsa orada rulman ve mil vardır. Rulman ve mil varsa da orada anladın mı yağlama olacaktır.
Yağlama.
Ona dikkat edin. Hani illaki bizim tek tek göstermemize gerek yok yani. Bu dönen bir şey varsa orada yağ, yağlama gerektir. Bununla alakalı başka da bir şey yok, bir şey bulamıyorum. Yani bunu şu arkadaki yine arkadaki şunu kullanmayın. Ha, şu ön kabuk ayarı sadece bunu birincisinden yapalım. Birincisinden yapalım. Çok açarsanız karşıdan fındık çıkar. Kapatırsanız, tamamen kapatırsanız da karşıdan e, karşıdan karşıdan e, e, nasıl söyleyeyim, kabuk dahi çıkmaz. Makineyi makine tıkanmaya başlar. Böyle karşı, buradaki amaç karşıdan kabuğu çıkaracaksınız. Fındık çıkmayacak, sadece kabuk pislik her yeri karşıdan çıkacak. Sadece fındık kalacak. Fındık da direkt e, ya çuvala alacaksınız ya da romorka basacaksınız. Bir söyleyeceğim bu kadar. Şimdiden teşekkür ederim. İyi sezonlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Yine bir şeye ihtiyacınız olursa, yapamazsınız, edemezsiniz, bir şeyler ters gittiğine inanıyorsanız bize ulaşabilirsiniz. Ee, size her daim fındık, özellikle fındık zamanı yirmi dört saat e, hizmet, hizmet vereceğimizden e, şüpheniz olmasın. Teşekkür ederim.